Merhabalar, size mor salkımı göstermek istiyorum. Mor salkım bir sarmaşık türü. Ee, senede iki defa açıyor. Budandıktan sonra şimdi bu zamanlarda ikinci kez açacak. Ee, kuru ağacın üzerini sarmış. Sanki ağaçta büyümüş gibi olmuş. Çok güzel bir dekor olmuş. Çiçekleri solduktan sonra budanır, yeniden güçlenip açar. Çok güzel kokusu var bu mor salkımın. Ve bunun şerbeti de yapılıyormuş duyduğum kadarıyla. Mis gibi kokusuyla, güzel rengiyle öyle size göstermek istedim. Ben çekerken çok beğenerek, severek çektim bu güzel çiçeği. Maşallah çok güzel. Allah çok güzel yaratmış yani. Özene bezene. Merhabalar, size mor salkımı göstermek istiyorum. Mor salkım bir sarmaşık türü. Ee, senede iki defa açıyor. Budandıktan sonra şimdi bu zamanlarda ikinci kez açacak. Ee, kuru ağacın üzerini sarmış. Sanki ağaçta büyümüş gibi olmuş. Çok güzel bir dekor olmuş. Çiçekleri solduktan sonra budanır, yeniden güçlenip açar. Çok güzel kokusu var bu mor salkımın. Ve bunun şerbeti de yapılıyormuş.